Ne oldu?
Aa, ay sabah olmuş ya. Of, yine çok kötü ve fakir bir gün. Of, bakayım dışarıya falan. Ay. Şöyle kapımdan geçeyim. Aa, ne kadar güzel bir arabaymış. Aa, çok güzel. Keşke benim olsa. Merhaba bayım. Bakar mısınız?
Ya benden uzaklaş, ne kadar kötü kokuyorsun.
Ya bir tur sürebilir miyim arabanızı?
Senin ehliyetin var mı? Ne yapıyorsun sen? Çok pis kokuyorsun. Git evimin önünden.
Ya ama burası benim evimin önü.
Benim de evimin önü. Git evine git ya. Çok kötü kokuyorsun. Evine bak. Küçük bir ev.
Of. Niye böyle yapıyorlar ki ya şuradan? Süpürgemi alayım da.
Hoppa cıppa.
Şöyle sebzeleri koyayım.
O mangalı da yakayım. Of ya. Mangalı da yakayım. Oh. Ne güzel rahat.
Ay mangal koktu ya. Mangal mı yaptılar acaba? Ay şu evimi temizleyeyim giderim. Hı. Tamam ya çiçekleri falan da şöyle.
Birkaç dolar ister misin?
Aa olur. Aa para para para.
Bekle vereceğim.
Para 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 para.
Al.
At paraları. At. At paraları.
Al.
At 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 at. At paraları ya.
Al ya, al al.
Ya vermiyorsun ki ya. Heh, ver. Oo. Tamam.
Bak benim iki çuval dolu param var. Oh. Ne güzel ya.
Ben de bunlara kendime yemek alırım.
Fakir. Mangalın bile yok senin.
Hı.
Benim mangalım var bak.
Bakmayacağım. Hı.
Ateşimi yakarım. Mangalımı da yaparım. Oh.
Ay yılbaşı geldi. Ben hala yılbaşını kutlayamadım ya.
Ah yanıyor. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev yanıyor.
Aa!
Yardım edin komşular. Yardım edin.
Ne oluyor ya?
Yardım edin komşular. Söndürmüş. Aa, yardım edin. Hayır. Evim yanıyor.
Geliyorum.
Kapan sen. Ay, hala yanıyor. Azalt azalt azalt. Ah. Ah.
Ay ne oldu komşum, bir şey mi oldu?
Git ya pis.
Sensin pis.
Hepsi pis.
Evini hiç süpürmüyor.
Senin evin çok güzel de.
Evet güzel canım.
Evin nerede senin?
Taşındım. Oldu mu? Ama taşınacak da bir yerim yok.
Tamam.
Neyse ben gideyim markete. Of, geldi ya şunları yapana kadar.
Ya la la şa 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 ne güzel mangalım var. La la şa şa şa.
Yine yakarsın kendini, dikkat et zengin bozuntusu.
Sen kime onu diyorsun la?
Sana diyorum canım. Çok mu zoruna gitti? İyi ki de parayı verdim. Çok güzel yemekler aldım kendime.
Sen kime diyorsun onu?
La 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 la. Şöyle sepetimden bir tane muz çıkar.
Aa bak oyuncak silahım var benim.
Ne yapabilirim?
Bak.
Bak benim de muzum var.
Evine ateş ediyorum.
Bak benim de muzum var.
Evine ateş ediyorum.
Senin daha temizlikçin bile yok.
Var mı senin?
Sen zenginsin ama temizlikçin yok. Demek ki fakirsin.
Bak 2 çuval dolu param var.
Tamam, onunla kendine bir hizmetçi alamıyor musun?
Oh oh oh. Seni fakir.
Ben evime gidiyorum. Sensin fakir.
Oyuncak al. Evini ateş ediyorum.
Ya yapmasan da git. Gıcık ya.
Oh benim mangalım pişti.
Bir tane de şuradan. Sandviç yiyeyim.
Hoppa. Kapatalım. Ya sen
Çok güzelmiş.
Bitti yemeğim.
Ba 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 ba.
Fakir üzüntüsüyle burada mı ya?
Neyse ben sus scooter'ım, ay scooter diyorum. Bununla gezeyim.
Scooter olmadı zaten. Fakir.
Scooter değil.
Ha işte kay kay.
Hoppa.
Ya bak git.
Hoppa. Hoppa.
Gıcıklık yapma. Senin arabanı çalayım da gör gününü.
Arabam kilitli.
Gıcıksın sen.
Ha ha ha. Fippu.
Ben de cıkısına binerim, cıkısına binerim, cıkısına binerim, cıkısına binerim.
Evini ateş ediyorum. Sen benim evimde ne yapıyorsun?
Oh çok güzelmiş.
Hemen polis arıyorum.
Kanayım şöyle. Şöyle.
Hemen polis arıyorum.
Oh çok güzel. Yay.
Alo, polis mi? Bu kadın benim evime.
Ay kaç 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 kaç.
Alo, polis mi? Suçlu var evimde suçlu var. Alo. Alo. Ya gıcık. Neyse.
La la la.
Ben de evime gireyim.
Oh ne güzel de yıkandım.
Neyse pis kadından kurtuldum en azından.
Sensin pis. Aman neyse ben uyuyacağım ya.
Oh. Tık tık tık.
Ay kim o?
Gelir misiniz bir dışarı?
Pardon siz kimsiniz?
Siz beni boş verin. Şu adam sizinle dalga mı geçiyor?
Evet.
Benimle gelir misiniz?
Tamam.
Hadi.
Geldim.
Gel içeri girebilirsiniz. Güvendesiniz benim yanımda. Girme.
Ay eminsiniz değil mi ya?
Evet. Ne oldu ya? Sen niye benim evime girebiliyorsun? Sen de kimsin? He, sen de gibidir seni. Sen kime güvenip de geldin buraya? He mi? Önüne bakma.
Buna güvenip geldim.
Sen kimsin ya? Sen bununla niye dalga geçiyorsun?
Hı.
Sen dışarı çıkar mısın be?
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Sen kime güvenip geldiğini ona dalga geçtiğini sanıyorsun? Söyle bana. Ona da dalga geçme hakkın yok. Şimdi onunla sen iyi bir vakit geçireceksin, tamam mı? Tamam ya. Çok üzgünüm. Tamam hadi. Onunla bir daha kötü bir vakit geçirdiğini söyle. Söylerse bana bu senin işini bitiririm. Tamam.
Ay oldu galiba.
Kalkar mısın?
Ne oldu?
Şimdi o seninle vakit geçirecekmiş. Kötü vakit geçirirse sen bakkalın önünde beni bul, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bay bay.
Bay bay. Neyse uyuyayım. Bir sabah olmuş ya. Gideyim de şu zengine bir bakayım.
Sen de o dediklerim için özür dilerim. Beni affeder misin?
Bir düşüneyim. Olur ama bir şart ile.
Ne oldu?
Beni evine alacaksın.
Tamam.
Tamam.
Sana bir şey demek istiyorum. Sana bir şey versem olur mu?
Yeni bir telefon mu? Kaç bu? iPhone?
Evet.
En yüksek model.
Benimle gelir misin?
Ne oldu?
Bekle. Hiçbir yere gitme. Orada dur.
Tamam. Ne yapıyor ya?
Arabaya bin.
Tamam. Bindim. Beni bir üst giysi falan bir yere götürsen olur mu?
Evet. Zaten oraya gidiyorduk. Gel benimle. Buradaki istediğin bütün her şeyi alabilirsin.
Tamam. Ben seçeyim.
Başla.
Tamam, ben bunları beğendim.
Tamam. Ücretleri buraya bakın. Kasa olmadığı için. Hemen şeyimi gireyim. Tamam hadi gel.
Ay, ne oldu ya?
Hadi.
Düşürdün beni.
Hadi. Aç mısın?
Yok. Ya da açım açım.
Tamam bekle. Saçını boyatmak ister misin?
Yok. Ben kendi saçımı çok seviyorum.
Tamam. Bekle o zaman. Ben bir şey yapacağım. Gel. Seni restoranda getirdim. Evet şöyle yapalım. Evet evet. Tamam gel.
Ne oldu?
Otur ben sipariş ettim.
Ay, karnım çok şişti ya. Sen doydun mu?
Doydun mu? Sen doydun mu asıl?
Ben doydum. Sen doydun mu?
Tamam gel. Ben de doydum.
Gel. Bekle.
Ne oldu?
Benimle evlenir misin?
Ne? Tabii ki evet.
Tamam gel. Seni çok güzel bir yere getireceğim.
Tamam.
Hiç hayatında bir şeyle oyun oynadın mı?
Hayır.
Tamam o zaman. Ve dondurma yedin mi?
Hayır.
Tamam, dondurma yiyeceğim.
Gerçekten mi?
Gel. Burada kendimiz seçiyoruz. Kendimizi de paramızı ödüyoruz. Evet, hangisinden istiyorsun?
Tamam ben. Vanilya.
Vanilya. Tamam. Bekle, ben sana vereceğim.
Aa, bu dondurmaların tadı çok soğuk ve güzel.
Ben de çikolatalı. Bundan istiyorum. Hadi gel. Bitti benimki. Seninki bitti mi?
Benimki de bitti.
Tamam gel. Şimdi seni... Hayır gelme ya da. Burada dursun araba. Güzel bir yerde. Gel. Bak.
Burası neresi?
Görürsün bak. Bak oynayabilirsin.
Aa,
Bak böyle motorda da motor oynuyor ya, motor sürüyormuş gibi.
o zaman ben şunu alayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Yani çok iyi rol yaptığımızı düşünüyorum.
Evet bugün bayağı bir video çektik ama devamı da gelir.
Yani isterseniz gelebilir. Neyse şimdilik bu kadar da görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu arada öbür kişi de bendim. Sesimi değiştirmeyi unuttum için özür dilerim. Sesimi değiştirmeyi unuttum. Onu da özür dilerim. Ama bence bayağı güzel bir video oldu değil mi İpek?
Evet bence de. Hadi o zaman arkadaşlar.
Çok yoruldum. Çok değiştirdim ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bekle ben de dans edeyim. Şu 20.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.